Herkese merhabalar. Türkçe dersimizde sözcükte anlam konusunu inceleyeceğiz. Gerçek anlamla başlayacağız. Gerçek anlam nedir? Sözcüklerin insanlarda çağrıştırdığı ilk anlamıdır gerçek anlamı. Temel anlam da deriz buna. Örneklere bakalım isterseniz. Çocuk başı dönünce bayıldı. Bayılmak sözcüğüne bakalım. Bayılmak zihnimizde bizim ilk anlamını uyandırıyor. Çiçekler ne güzel kokuyor. Kadının elleri bembeyaz olmuştu. Bu cümlelerde geçen sözcüklerin hepsi ilk anlamıyla kullanılmıştır. O zaman gerçek anlamdır diyebiliriz. İkinci olarak da mecaz anlamı inceleyelim. Mecaz anlamda nedir? Sözcüklerin gerçek anlamlarından sıyrılıp başka sözcüklerin veya kavramların yerine kullanılması. Yani o sözcüğün artık gerçek anlamından sıyrılıp yeni anlamlar kazanmasıdır. Örneklerimize bakalım. Annem mesleğinde kısa sürede parladı. Parlamak burada zihnimizdeki ilk anlamını canlandırmıyor. Mesleğinde yükseldi anlamını katmıştır burada. O zaman mecaz anlamda kullanılmış. Arkadaşım bugün bana çok soğuk davrandı. Soğuk bildiğimiz gibi havanın buz gibi olması gibi bir soğuk değil. Burada daha mesafeli davrandığını anlatmak istemiş. Diğer örneğimizde elimizdeki paralar suyunu çekti. Burada da yine suyunu çekmek, azalmak, bitmek anlamında, yani elimizdeki paralar iyice azaldı anlamını katmış ve mecaz anlamda kullanılmıştır bu kelimeler. Sözcüklerin mecaz anlam kazanması cümle içindeki kullanımına bağlıdır. Yani cümledeki anlamına bakmamız lazım. Örneğin ağır bir torbaydı derken burada ağır bir torba ilk anlamını verdiği için bize ağır temel anlamda kullanılmış. Ancak ağır işlerde çalışıyor derken bu sefer ağır mecaz anlamda kullanılmıştır. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Üçüncü olarak da terim anlama bakalım. Terim anlam ne demektir? Bir sözcüğün sanat, bilim, spor, meslek dalıyla ilgili özel ve belirli anlamlar yüklenmesine terim anlam denir. O sözcüğe sanat, bilim, spor, meslek dalıyla ilgili anlamlar yüklüyorum. Örneğin bugün dişlerime köprü yapıldı. Köprü bu bildiğimiz, üzerinden geçtiğimiz köprü değildir. Nedir? Tıp biliminde geçen köprüden bahsedilmiş. Bugün kelimelerin kök ve gövdesini yendik derken de yine kelimelerin kök ve gövdesini hangi derste öğreniyoruz? Tabii ki Türkçe dersinde. Burada da bir Türkçe terimi olarak kullanılmış.
Köprü tıp terimi demiştik. Diğerine bakalım. Karagöz ile Hacivat oyununu çok beğendim. Buradaki oyunda yine bir tiyatro oyunundan bahsediyor. Tiyatro terimi olarak kullanılmıştır. Çok anlamlılık nedir ona bakalım. Çok anlamlılık da yine bir sözcüğün farklı cümlelerde farklı anlamlarda kullanılması. Örneğin burada çıktı sözcüğünün farklı anlamlarını görüyoruz. Onlara bakalım. Babam evden az önce çıktı derken içeriden dışarı gitmek anlamında kullanılmış çıktı. Peki üniversiteyi bitirince öğretmen çıkacak. Burada hangi anlamda kullanılmış? Burada da öğretmen olacak, olmak anlamında kullanılmış çıkmak sözcüğü. Bu dağa çıkan olmadı ki derken de yine burada tırmanmak anlamında. Bu üzümden iyi pekmez çıkar. Yani burada da elde etmek anlamında. Üzümden iyi pekmez elde ederiz anlamında kullanılmıştır. Şimdi de sözcükler arası anlam ilişkilerini inceleyelim. Birinci olarak eş anlamlı yani anlamdaş sözcüklere bakalım. Eş anlamlı anlamdaş sözcükler nedir? Yazılışları ve okunuşları farklı ancak anlamları aynı olan sözcüklerdir. Örneklerimizi hemen sıralayacağız. Sonbahar örneğin. Sonbahar, güz. Anlamları aynıdır, yazılışları farklıdır. Anı örneğin, hatıra, sağlık, sıhhat, yöntem, metot, teknik, yine metot, teknikte metot eş anlamlı sözcüklere örnektir. Örneğin söylediğin yöntemle bir yere varamayız. Yöntem, metot eş anlamlı kelimesini kullanabiliriz. Örneğin senin kadar şen birini görmedim derken yine şen yerine ne kullanabilirim? Neşeli anlamdaş kelimedir. İkinci olarak zıt anlamlı yani karşıt anlamlı kelimelere bakalım. Zıt anlam ne demektir? Anlamca birbirinin karşıtı, birbirinin tam tersi olan sözcükler nedir? Karşıt anlamlı sözcüklerdir. Örneğin gülmek, ağlamak, az, çok, iyi, kötü, güzel, çirkin. Bunlar zıt anlamlı kelimelerdir. Peki bir kelimenin olumsuzu onun karşıt anlamlısı değildir. Örneğin gelmek, oradan örnek verelim. Gelmek, gelmemek dediğimiz zaman bu kelimenin olumsuzunu yapmış oluruz. Zıt anlamlısı değildir.
Buna dikkat etmemiz gerekir. Eş sesli, sesteş kelimelere bakalım. Yazılışları ve okunuşları aynı sesteş kelimelerde fakat anlamları farklı olan sözcüklerdir. Bakalım, arabaya binerken dengesini kaybetti. Binerken sözcüğüne bakalım. Arabaya binerken. 1000 lira sana yetecek mi? Bu ikisinde baktığımız zaman yazılışları aynı fakat birisinde arabaya binmek, arabanın içerisine girmek anlamında 1000 lira. Burada da 1000 sayı anlamında kullanılmış. Bu kelimeler sesteştir. Diğerine bakalım. Bardağı yere atıp kırdı. Kırdı kelimesiyle kırlarda dolaşmayı çok seviyor. Kırmak bir nesnenin parçalanması anlamına gelirken kırlarda dolaşmak birbirinden farklı anlama gelen iki yazılışları aynı kelime. Yani eş sesli kelimelerdir. Yakın anlamlı sözcükleri inceleyelim. Yakın anlamlı sözcüklerde de tam anlamıyla birbirinin karşılamayıp yakın anlamlar içeren sözcüklerdir. Örneğin bu işi başarmak için çok çabalıyorum, çabalıyorum, uğraşmak, didinmek. Yani didiniyorum da dediğim zaman yakın anlamlı bir kelime kullanmış olurum. Aramadığı için ona çok kırıldım. Kırılmak, burada da yine gücenmek, incinmek yakın anlamlı kelimelerdir. Beşinci olarak aynı kavram alanına giren sözcüklere bakalım. Ne demektir aynı kavram alanına giren kelimeler? Yani kelimeler farklı anlamlar taşısalar da aynı işlevleri görüyorlar ve bu kelimelerin bir ortak yönleri var. Ve bu kelimeler ortak olarak bir kavramı karşılıyor. Yani gül, menekşe, leylak bunlar nedir? Hepsi birer çiçek ismidir. Dolayısıyla çiçek türüdür. Peki poyraz, keşişleme, meltem bunları nerede görürüz? Rüzgar isimleridir. O zaman bunlar birer rüzgar türüdür. Diğerine bakalım. Brokoli, salatalık, havuç bunlar nelerdir? Tek tek sebzelerdir. Sebze alanına girer. Yani sebze türüdür. Şimdi de konuyla ilgili şu soruya bakalım isterseniz. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir kavram alanına girer? Bakalım. Baklava, pastırma, kadayıf, sütlaç. Bakıyorum, baklava tatlı alanına giriyor. Pastırma yiyeceklerden.
Yiyecek diyebilirim. Kadayıf yine tatlı alanında, sütlaç da yine tatlı alanındadır. Tatlı türüdür. O zaman hangisi farklıdır? Tabii ki pastırma farklı bir yiyecek alanına girmektedir. Baklava, kadayıf ve sütlaç tatlı türüdür. Bu şekilde sözcükte anlam, sözcükler arası anlam ilişkilerini incelemiş olduk. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Hoşçakalın.